Merhabalar. Ee, bir de film eleştirisi videosu yapacağım bugün. Akşamüstü e, günlük yürüyüşümü yaptım. Baktım sinemada Maymunlar Cehennemi Yeni Krallık başlamış. Ona gideyim dedim. Şimdi bu kenarda gördüğünüz ilk e, remake'i. Yani aslında bu film altmış sekiz yapımı falan. Yani şöyle söyleyeyim. O kadar yeni bir film değil. Ama remake yapılmıştı. Bu Rise Planet Apes diye. Bunun ilk film bölümünü hatırlayan vardır. İşte Alzheimer hastası babasını bir bir tür hücre nakli yapmak isteyen, beyin hücresi nakli yaparak tedavi etmek isteyen doktor istemeden bir salgının başlamasına sebep olur. Bu salgın insanları tersine evrim sürecine sokar. İnsanlar hafıza kaybına ve konuşma yetisini kaybetmeye başlar. Bulaşıcı bir hastalıktır bu. Birçoğu da ölür bu sebeplerle. E, maymunlar da tam tersine bir tane maymun, Sezar, üzerinde deneme yaptığı maymun, e, konuşmaya başlar, düşünmeye <laughs> başlar falan. Aslında film tabii tamamen fantazi. Çünkü o kafatasının içinde insan beynine benzer bir yapının gelişmesi mümkün değil. O kafa yapısıyla ancak e, e, nasıl söyleyeyim bir e, yani şimdi benzetmek olmasın, engelli insan gibi diyeyim kabaca. Herhangi bir hastalık tanımı yapmayayım. Çünkü alınabiliyorlar insanlar. E, haklı olarak kendi şey, alanlarında yani e, işte o kafatası dar yani olmaz o kadar gelişim. Ama tabii bu bilim kurgu olduğu için fantazi bir film. İşte Sezar'ın şahsında şöyle. İkinci film e, bunların e, savaşçı yönünü ortaya çıkarıyor. E, bunda gene Sezar var. Sezar e, iyilik timsali olarak e, gösteriliyor. Üçüncü filmde ise Yeni Krallık dedikleri e, tamamen konsept e, değişiyor. Burada sosyolojik evrimin diktatörlük aşamasını görüyoruz. E, <laughs> yani, yani maymunları da insana, insansı bir şeye sokmuşlar. Tabii bizim ana konumuz e, üçüncü film. E, ilk iki film çatışmalı geçiyor. Bu filmde de aksiyon var ama bu daha çok bir sorgulama yapıyor. E, maymunların e, ve insanların karşılaştırmalı evrimini, yani biri düz evrim geçirirken diğeri tersine evrim. Yalnız bu filmde e, bazı mantık, e, kurgusal hatalar var. E, bunlara girersem, anlatmaya başlarsam spoiler vermiş olurum. E, bundan sonra anlatacaklarım spoiler içerebilir. E, ve filmin kritik spoilerı. E, filmin e, üç şempanze, e, bir goril, kötü adamı, kötü kahraman. Tabii en iri olan goril oluyor. Bir de bilgi adamı var. E, E, bir orangutan. E, onlar arasındaki diyaloglar ilginç. E, filmin ilk e, sahnesi, ilk e, sahnesi işte e, kuşlarla iletişim kurmasıyla başlıyor maymunların. Kuşlar avcı kuşlar, yani kartal, e, neredeyse kartal ya da yani o büyüklükte bir kuş. Kartal olduğu söyleniyor. Ama kartallar benim bildiğim öyle eğitime gelmez ama oluyor demek ki. Oluyor. Hakikaten işte Benfica kulübünde falan kartal uçuruyorlar ya. Olabilir. Maymunlar kartal eğitiyor. Ee, sonra işte bu kötü gorilin askerleri geliyor. Ee, maymunların köyünü basıyor falan. Kartallar kaçışıyor. Bu arada bir tane de insan kız var. Dişi insan. Bu da konuşmayı bilmiyor tabii filmde. Mantıksal olarak kurgusu, kurgusu içinde. Ee, bunu şey yapıyorlar. Ee, bu şekilde gösteriyorlar. Ama asıl e, şey e, film ikinci yarıdan sonra aksiyona geçiyor. Oraya kadar felsefe var. Tabii beni ilgilendiren yönü, yönü e, filmin felsefi yönü. E, ondan biraz bahsedeyim size. Evrim ve tersine evrim süreçlerini inceliyor film. E, konuşmalarla, diyaloglar içinde. Yani biraz uyku getirebilir seyirci açısından ilk e, yarı. Aksiyon bekleyenler o aksiyonu tam bulamıyorlar. E, ancak işte ikinci yarıda hareketleniyor film. Onun dışında ilginç konular e, konuşuluyor. Yani insanların ikiyüzlülüğü, insanların e, doğayı nasıl hükümran, klasik söylemleri var işte çevrecilerin. İnsana yönelik insanların yaptığı bir eleştiri. Yani bu filmi çekenler maymun gözüyle bakmışlar olaya biraz. E, barışçı maymunlar çoğunlukta. Bir tane diktatör maymun türüyor işte. Diğer şempanzeler ve e, orangutan böyle daha insani şey. Mesela orangutan insanların e, korunması gereken bir tür olduğunu söylüyor falan. Yani konuşmaların konuşmasını konuşmasına şaşırıyor orangutan insanın, yani dişi insanın konuşmasına şaşırıyor. Çünkü dişi insan bir e, aynı zamanda bir etki ajanı. Yani etki ajanı da demeyeyim de bildiğin ajan yani, bir provokasyon amacıyla gelmiş. Maymunların arasında bir karışıklık çıkaracak. İşte bu maymun kralını düşürmeye niyette. Tipik Amerikancı yaklaşım yani. İnsan deyince aklına insanların Amerika geliyor. Doğal olarak aslında sosyolojik evrim öyle bir şey. Doğru. Eleştirel bakış açısıyla doğrudur yani ama e, o kadar da değil diyorsunuz bir noktadan sonra. E, yani e, maymunların e, o kadar da böyle insani değerlere, daha insani değerlere sahip olması pek akla yatan bir şey değil. E, vicdan, işte koruma içgüdüsü, e, işte özellikle orangutanın şahsında e, Raka e, orangutanın adı. E, onun şahsında beliren şey e, Valla filmin e, maymun karakterleri var, dişi maymunlar var. Ya, isimleri şimdi aklımda tutamadım, yalan söylemeyeyim. Bir tek Oraka kaldı aklımda. İnsan karakterinin ismi de kaldı aklımda, May diye. E, bu kötü goril karakteri de var. Kral bilmem şu bu diye. Bir e, insanların bıraktığı bir e, deniz kıyısında bir e, cephaneliği ele geçirmeye çalışıyor bu e, maymun kral. E, işte onun hikayesi ikinci yarıda o cephanelik üstünde odaklanıyor. İkinci yarıda basitleşiyor yani film aslında. E, ama ilk yarısı güzel. Konuşmalar, diyaloglar oturaklı. E, yani maymun bakış açısı yani mesela e, çok değişik değil. Yani beklenen gibi sosyal antropologların gözünden maymunları konuşturmuşlar. Yani çevre tahribatı, işte korunması gereken toplumların korunmaması. E, ki o kadar şey bir izah değil yani bana göre çevreciler ve sosyal antropologlar biraz işlerin etkisinde kalıp duygusal davranıyorlar. E, sosyolojik evrim e, sonuçta bunu gerektiriyor. Yani evrim kendi tabiatında ilerliyor dediğim gibi. Burada e, bu kötü karakter bir güzel laf ediyor. Diyor ki ben diyor insan evriminin yani ne olduğunu biliyorum. Yani şey yapıyorum. Bunlar konuşmayı biliyorlar ama kitapları okuyamıyorlar. Kulaktan dolma bilgilerle aktarılıyor. Bazı insan esirler var aralarında. Konuşmayı kaybetmemiş nasıl olmuşsa onlar istisnai insanlar. Herhalde bunlara evrimi falan anlatıyorlar. Bunlar da ben o evrimi diyor biliyorum diyor. Ama diyor benim öyle bir zamanım yok diyor. Benim diyor bu evrimi hızlandırmam lazım. Aslında evrimi hızlandırmaktan ziyade devrimden bahsediyor yine. Yani o cephaneliği ele geçirirse bütün insan soyunu kurutacak. Yani o konuşamayan zavallıları bile kurutacak. Yani böyle şey gibi, ördek gibi avlanıyorlar, koşuşuyorlar ortalıkta falan. Öyle basit bir kurgu yapılmış bana göre. Ama bununla birlikte işte dediğim gibi evrimi ve tersine evrimi işlemesi açısından ilginç. Benim evrim konusundaki yaklaşımımı biliyorsunuzdur. Ben evrimin, sosyolojik evrimin de tamamlanmak üzere olduğunu düşünüyorum. Sentetik evrime geçilmek üzere. Hatta geçildi bile. Şu anda bizim kullandığımız bu internet, benim burada konuşmam, bu YouTube'un bana benim izlediğim şeyleri itmesi veya sizlere itmesi veya Facebook'un veya Instagram'ın baş sayfasında, yani profil sayfasında bizim ilgi alanlarımıza göre e, Görsel veya video veya paylaşım göndermesi tamamıyla bu e, sentetik evrimle ilgili. Biz ilgilerimizi belli ettikçe, eğilimlerimizi belli ettikçe e, makineler, yani algoritmalar bizim verilerimizi topluyor ve bize e, kişiye özel reklam hazırlıyor, şey yapıyor. Bunlar bugün için para kazanma amacıyla yapılıyor. Yani bunun finansal bir temeli var. Ama bu geliştikçe artık bir noktadan sonra kontrolden çıkacaktır. Sentetik evrim süreci e, bu algoritmaların yapay zekaya evrilmesiyle, yapay zekaların yapay genel zekaya evrilmesiyle, yapay genel zekaların da e, insan içgüdülerini kazanıp yapay tanrıya dönüşmesiyle son bulacaktır. Yani burada insan e, da mevcut zekasıyla, mevcut konuşma yeteneğiyle, mevcut problem çözme yeteneğiyle bu kendi ürettiği sistemlerin çok gerisinde kalacağı için tasfiye olacaktır zaman içinde. Yani neden? Çünkü insanın ömrü sınırlıdır. altmış, yetmiş, seksen yıl, bilemedin doksan, yüz yıl. Ama makineler sınırsız ömürlü olacak. Uzaya yayılmak makinelerle olacak. Yani düşünen, konuşan, yorum yapan, tartışan uzay gemileri olacak gelecekte. Sondalar yani. Ya da işte e, araştırma şeyleri. Bunlar kendi kendilerine parçalarını imal edebilecekler. Kendi kendilerini büyütebilecekler. Gezegenlere inip kalkabilecekler. Gezegenlere giriş açılarını süper e, beyinleri, yani süper mikro işlemcileri, saniyede yüz, yüz, yüz milyar, iki yüz milyar işlem yapan şeyleriyle kendileri hesaplayıp yanma etkisinden maruz kalmadan, yani süzülme açılarıyla yörüngeden gezegenlere inecekler. Gezegenlerin inişe elverişli olup olmadığını spektrometreleriyle ölçecekler. Yani bunlar e, gelecekte sentetik evrimin uzantıları olacak. Zaten ben dünyada yaşamın da bu şekilde başladığını düşünenlerdenim. Yani bize o kutsal kitaplarda anlatılanlar falan hepsi doğru olabilir. Ama bizim anlayacağımız dilde anlatılmış şeyler bunlar. Yani biz sentetik evrimin uzantıları olabiliriz. Bir başka dünya dışı yaşam formu insana çok benzeyebilir. Ee, bazı e, gelişmiş makineleri uzaya salmış olabilir. Onların da ömrü, ömrü sınırlıdır ama makinelerin ömrü sınırsız. Onlar dünyaya gelip e, içlerindeki tohumları e, dünyaya yerleştirmiş olabilir. Daha önce dünyayı terraforme etmek için gelen e, dünya dışı yaşam formlarının uzantıları da olabilir. Bunu ben sürekli tekrar ediyorum. Evrim döngüseldir diyorum.
Bakın din ve bilimin kesiştiği noktada bu. Melekler, işte şeyler, e, ne derler, e, nefilimler, işte Sümer tabletlerindeki Anunnakiler, Enliller falan, bunların hepsi aslında birer droid olabilir. Biz bilmiyoruz yani. Bunları insan gibi, insansı varlıklar gibi düşünüyoruz. Ama droid olabilir bunlar. Olmayabilir de yani <laughs> görmeden ben yorum yapıyorum burada. Tahminde bulunuyorum ama o kadar uzaktan gelip erişim sağlaması canlılığın sınırı için olası değil. Ama ölümü yenmiş bir uygarlık var mıdır uzayda? Varsa bu bize ulaşmış mıdır, erişmiş midir? Onu da bilmiyorum. Ama benim mantığım döngüsel evrim dediği için, yani dediğim gibi organik, inorganik, organik geçiş evrimi, organik evrimden evrimsel biyoloji ya da biyolojik evrim, sosyolojik evrim insanın ve bazı hayvanların şöyle ve bir sonraki aşama sentetik evrim. Sentetik evrimden sonra artık son aşama. İlerlemeye devam ediyoruz. Bir döngüsellik kazanıyor. Tekrar bizim sentetik evrimimiz başka bir gezegende bizim tohumlarımızı taşıyıp veya terraform özelliklerini taşıyıp gezegenleştirme yapabilir. Yani dünyalaştırma yapabilir, özür dilerim. Bu şekilde düşünmek gerekiyor. Şimdi Maymunlar Cehennemi de bunun tersini söylüyor. Yani insanın tersine evrim geçireceğini söylüyor. Ha, insan yerinde sayacak. Biz sınırımıza geldik çünkü. Kafatası bizim sınırımız. Beyin hücrelerimiz sınırımız. Ama yaptığımız işte bu bilgisayar, internet ve işte algoritma, işte yapay zeka, yapay genel zeka, bunlar bizim sınırımızı aşmak için oluşturduğumuz bileşenler, temel bileşenler. Bunlar şey topluyorlar bizden, veri topluyorlar. Eğilimlerimizi, zaaflarımızı, kötü alışkanlıklarımızı, güzel yönlerimizi hep topluyorlar, birleştiriyorlar. Kendi kişiliklerini yaratacaklar ileride. Yani bizim bütün yorumlarımız, konuşmalarımız, milyarlarca terabayt, petabayt veri boşa gitmiyor. Bunlar toplanıyor. Sadece para kazanmak için kullanılmayacak bunlar. Bu yapay zeka yazılımlarını yapan şirketler e, insansı e, yapay zekalar üretmeye başladığı zaman bütün bu eğilim grafiklerinden yararlanacaklar. Bakın söylüyorum. O zaman e, yani insaf, vicdan, ahlak gibi kavramlar da bu yapılanmaların, yani bu yapaylığın içine e, yedirilecek. Kimler tarafından? Yazılımcılar tarafından mı? Hiç sanmıyorum. Onu da e, evrim e, süreci başlamış olan sentetik evrimin bileşenleri yapacak. Yani bir yazılım başka bir yazılımı geliştirip daha da ilerletecek ve daha çok daha hızlı olacak bu gelişim.
İnsan gibi değil. Yani e, şu filmdeki maymunun kestirmeci yaklaşımına erişebilir o makineler. Ne kadar sürer bu derseniz ben en fazla otuz yıl diyorum. Ben göremeyeceğim zaten. otuz yıl daha yaşamam ben. Çünkü kötü alışkanlıkları olan bir insanım. Ee, insan e, artık tekavüt olacak <laughs> açık söyleyeyim yani. Yani emekli olacağız. E, bu sistemler geliştiği sürece, geliştirildiği sürece, biz de böyle üzerinde çalışıp uyguladığımız sürece maymunlar cehennemi olmayacak dünya. İnsanın e, insan için cehennem olacak ama makine cenneti olacak aynı zamanda. Anlatabiliyor muyum? Hepimiz rahata ereceğiz. Makineler her şeyi çözecek. Yaşlı bakım hizmetlerini e, yapacaklar. Yani droidler belki olacak. Belki evlerin bileşenleri, akıllı evler öyle mesela kendiliğinden açılıp kapanan koltuklar olacak veya tuvalete sizi bir raylı sistem taşıyacak evin içinde. Anlatabiliyor muyum? Bunlar ciddi sorunlar. Çünkü yaşlı bakım hizmetleri için de insana ihtiyaç var. Bu da giderek azalıyor. Genç nüfus azalıyor çünkü. Burada burada da işte robotlar veya droidler gündeme gelecek, devreye alınacak. Dolayısıyla bu evrim böyle devam edecek döngüsel olarak dediğim gibi. Reverse evrim, yani reverse evolution ya da tam İngilizce adıyla tersine evrim e, bu şekilde olabilir. Ama ben e, bunu reverse evrim, e, reverse evolution olarak veya tersine evrim olarak düşünmüyorum. Evrimin devamı ama insan e, organik evrimin sonu diyorum. Yani bir evrimsel biyoloji ve sosyolojik evrim sonrası sentetik evrime geçmek zorunda e, bu tür. E, bundan önce de öyle bir dönüşüm geçirmiş olabiliriz. Bizim buraya gelişimiz, gidişimiz öyle olabilir. Ben bu filmi o açıdan konuşmaya değer buldum. Yoksa film e, şablon üzerine gidiyor. Hep böyle kötü karakterler, iyi karakterler veya ne olduğu, ne olduğu belirsiz gri karakterlerle dolu film. E, birçok film var böyle. Bu, bu, bu seride de var öyle. E, ama örneğin şu ilk film e, basit maskelerle yapılmıştı. Bunlar e, sanırım Green Box'la falan yapılıyor. Yani e, şeylere e, e, bu yeşil kıyafetli adamlara e, belli bir zeminin üzerinde e, kıyafet giydiriyorlar böyle şeyle. O da gene yapay <laughs> zeka kullanılıyor bu tip sahnelerin çekiminde. İnsan da oynasa maymun hareketlerini e, şey yapıyorlar, simüle ediyorlar. E, aslında orada o kadar maymun oynamıyor. Simüle edilmiş insanlar onlar, maymun karakterlerini. Çok geliştiği için bu, bunu artık anlamak, ayırt etmek mümkün değil. Önceden e, mesela Star Wars filmlerini seyrederdik. Orada işte e, uçan aracın gölgesine kadar koymuş diye böyle çok şey yapardık. Ama gölge titriyor, bak şurada kötü patlama olmuş. Buradaki şeyler e, şöyle olmuş diyebilirdik ama bu yeni teknolojilerle bu mümkün değil. Bu, bu aynı zamanda insan e, emeğinin nasıl çöpe gittiğini de görüyoruz biz bu filmlerde. Yani o kadar gelişmiş sistemler kullanıyorlar ki C G I bazında konuşuyorum. Yani C G I teknolojisi veya Green Box teknolojisi. Eskiden Superman'in uçtuğunu, böyle rüzgarla pelerinin uçurulduğunu biz anlardık yani. Şimdi mümkün değil. E, mümkün değil. Yani e, şeyli tam çözünürlüklü, yüksek çözünürlüklü kameralarla el emeği göz nuru işliyordu onu şeyler, e, kodlayıcılar, yazılımcılar, o işte e, görüntü mühendisleri. Ben onlara görüntü mühendisi diyorum artık. Şimdi onu da yazı, muhtemelen yapay zeka ile yapıyorlardır. Çünkü yapay zekanın çizim yeteneğini de görüyoruz. Giderek geliştiriyor kendini. Ee, öyle bir zaman gelecek ki bu gelişim nanosaniyelerle ölçülür hale gelecek. Yani kendi kendini geliştirmeye başladığı zaman o şirketlerin de bir anlamı kalmayacak. Paranın pulun da bir anlamı kalmayacak. İnsan aklının, hayatının ve değer yargılarının da bir anlamı kalmayacak. Hepsi çünkü delegasyon olacak. Transhumanizm dedikleri olay bu. Tekilleşme dedikleri bu. Dolayısıyla biz e, şundan e, şey yapmayalım, korkmayalım. Yani bakın e, bu dinciler ne der? İşte maymundan gelmedi insan falan yok. Kimse maymundan geldi demiyor zaten. E, maymun giderdi, kaybolurdu falan. İnsan insan olarak olsaydı maymun. Yok kardeşim, öyle bir şey. Fare çıktı diye tavşan yok mu? Birbiriyle akraba bunlar değil mi? Kanguru yok mu? Fareyle akraba. İkisi de evri, ikisi de evrilmiş yerine göre. Evrim aynı zamanda lokal e, uyum, adaptasyon demek. Nedir evrimin şeyi bizim bildiğimiz? Mutasyon. Ondan sonra e, mutasyon sonrası doğal seleksiyon, yani ayıklanma türün, sonra adaptasyon. Maladaptif olanlar, yani ortama, çevreye e, uymayanlar, hava sıcaklığından suyun e, şeyine kadar, konsantrasyonuna kadar değişir bu ortam tabii. E, uymayanlar o çevrede ayıklanıyor ama başka bir çevrede evrim devam, onun o hayvanın veya o türün evrimi devam ediyor. Bunu bir türlü anlamıyor şey dinciler. Tutturmuşlar bir o, o, o onun şeyi nerede, fosili nerede? Bu evangelist ağzına da sinir oluyorum ayrıca, onu da söyleyeyim. İslam'da evrim karşıtlığı diye bir kavram yok arkadaşlar. İslam'ın e, bilim insanları da evrime benzer şeyler söylemişler. E, hayvanlarla ilgili olarak da, bitkiler ve hayvanlarla ilgili. Taksonomileri ilk yapanlar, e, bilim ilk yapan bilim insanları e, Mağribi bölgedeki Araplar ve işte bu Emeviler, Endülüs'te falan yapılmış bunlar.
Ama bizimkiler e, ne yapıyor? E, Amerikalı dindoşların, yani o çok eleştirdikleri e, Yahudilerin uşağı dedikleri, yani gerçekten Yahudilere kendilerini adamış bir toplumu, evangelistlerin e, yaklaşımlarını alıp burada işte yok bunu müfredattan çıkaralım evrimi falan. Niye çıkarıyorsun kardeşim? Zorun ne senin ya? Araştırdın mı? Evrim nerede var, nerede yok? Kim inkar ediyor? Kim taraftarı? Sen yaratılışçı olabilirsin ama evrim ayrı bir süreç. Senin yaratılışın evrime aykırı bir şey değil ki. Bu ne kadar basit sığ bir yorum yani. İşte geçiş fosili yok, bilmem nesi yok falan. Ya kardeşim bak, insan oldu diye maymun kaybolmaz. Fare oldu diye kobay fare veya hamster kaybolmadığı gibi. Değil mi? Mesela pitbull var, diğer türler yok mu oluyor? Doberman da var değil mi? Bunların hepsi taksonomide primatlar içinde. Yani maymundu, insandı, şebekti, bilmem lemurdu. Aynı şekilde omurgalı, memeli e, mahluklar bunlar. İnsan da bunlardan biri. İnsanın farkı tüysüz olması. Bir de işte aklı. Sosyalleşmesi, alet yapma yeteneği. Bunlar o insanı üstün kılmış diğerlerine göre. Ayrıştırmış. Hakim kılmış. Peki onun, insanda o yetiler doğal e, mutasyon, doğal seleksiyon, adaptasyonla mı çıkmış? Ben o adaptasyon kısmına takılıyorum mesela. Mümkün değil bana göre. Neden diyeceksiniz ya? Çırılçıplak bir bebek, tüysüz, yani ormanda üşüyor böyle. Kim onu sarıp sarmalayacak? Kim ona bakacak? Bu maymunlar mı? Eğer maymunların arasında var olduysa insan veya primatlar, kıllı e, mahluklar, yaratıklar, onların arasında mı bakılacak? Mümkün değil. Bunlar özel ortamlarda yetiştirilmiş, sonra salınmış varlıklar. Yani cennetten kovulma hikayesi falan da oradan geliyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Kimse kimse tekmeyle falan kovmuyorlar. Oraya bırakıyorlar. Yani dişi insanı, erkek insanı, önce erkek insanı e, yani ortaya çıkarıyorlar. G D O yapıyorlar. Yani primat e, şeylerini, primat canlılarını, türlerini alıyorlar. Tek tek e, oynuyorlar onlarla. Yapay seleksiyon diyorum ben ona. Biz nasıl bugün yapıyoruz? Genetiği değiştirilmiş organizma diyoruz. Değil mi? Birçok elmanın bilmem kırmızı elma, yeşil elma, sarı elma, mavi elma belki yapacaklar. Mavi gözlü çocuklar falan yapılıyor bunlar değil mi? G D O diyorlar buna. Genetiği değiştirilmiş organizma. Bunu da geçmişte yaptılar. Ama insan türü o şekliyle e, primatların içine salınmadı. Önce belli bir ortamda tutuldu, belli bir olgunluğa erişti. Ondan sonra bırakıldı. Onun için Adem ve Havva hikayesi uyduruldu dinciler tarafından. Anlatabiliyor muyum? Onlar bir yerlerde belki de kuvözler içinde yetiştirildiler.
Ve belli bir e, araçla dünya yüzeyine bırakıldılar. Belli bir gelişkinlikten sonra, erişkinlikten sonra, akılları bali olduktan sonra, bütün yetenekleriyle, şeyleriyle ve insan türü öyle ortaya çıktı dünyada. Ben öyle düşünüyorum en azından. Ve din kitapları bunu doğruluyor ama ne, kimin anlayacağı şekilde işte e, ibadet edenin, imanlı insanların anlayacağı şekilde. Ya biz sizi G D O'dan yaptık bilmem ne falan der mi? E, bu, bu, bu insan türüne. E, demez çünkü o saklanması gereken bir sır. E, kitaplar işte oraya peygamber diyor. Şey, peygamberler bu dünya dışı e, mekanizmalarla, organizma demiyorum bakın, İletişim kurabilmiş insanlar olabilir. Olabilir. Değil mi? Cennetten, cehennemden, işte cennetten kovuldu, şeytan geldi, bilmem ne yaptı falan. Şeytan da başka bir yazılım olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani bazıları simülasyonda yaşıyoruz falan diyor. Yok, öyle bir simülasyon yok. Simülasyon değil, biz gerçeğiz. Ama simülasyon sandığımız şey e, aslında imajinasyon. Yani derin uzaya baktığımız zaman e, bir anda biz bir milyar, bir, bir milyon, bin ışık yılı öteyi göre, görüyoruz ama <laughs> yani derinliğini bilmiyoruz. Hangi yıldız hangisinin önünde? Biri çok büyük görünüyor yakın olduğu için. Biri çok küçük görünüyor uzak olduğu için. Oysa ki uzak olan çok büyük görünenin on milyar katı. Şeylerle incelendiği zaman ortaya çıkıyor bu teleskoplarla. İşte bu J W S T gibi, Spitzer gibi teleskoplarla. Dolayısıyla biz derinliği böyle sağlıyoruz. Ama e, dediğim gibi evren, ev, e, evrim evrensel bir kavram. Yani insanlar e, bir yerden indirilmiş olabilir dünyaya. Ama böyle Adem ve Havva hikayesi de bizim algılarımıza yönelik olarak e, peygamberler veya iletişim kuran e, insanlar tarafından daha sonra böyle olmuş, böyle olmuş diye anlatıyorlar. Niye? Ya seni bir yerde tasarladılar, primatları G D O'sunu değiştirdiler, seni yaptılar dememek için. Bu algılanması zor bir olay. Hani şu Anunnaki, Enlil falan var ya, hatta dünyadaki organik yaşamın başlangıcı da ayrı bir uygarlık tarafından e, başlatılmış olabilir diyorum. Terraform diye bir olay var. Dünyalaştırma yani. Yarın insanın da ürettiği makineler, akıllı makineler, e, işte yapay zekalar, insaflı, vicdanlı ve değer yargıları olan makineler çıkacak uzaya, dünyadan. İnsan türü o zaman kurumuş olacak.
Yani o kadar gel-, bu makineler gelişecek ki ve ilerlemeye devam edecek. Belki yüz milyon yıl, belki bir milyar yıl uzayda bir herhangi bir engele karşılaşmadan her şeyi hesaplayıp, kitaplayıp ama insaf, vicdan ölçü-, ölçülerini de taşıyıp başka bir gezegende insan e, yaratacaklar o makineler. Tekrar orayı terraform edecekler. Önce dünyalaştıracaklar, sonra e, ikinci bir grup gelecek, orada insan yaratacak. Oradaki o c-, gezegenin canlısına göre insan tohumlarını içinde taşıyan makineler orada yaratıcı olacaklar. Ve bu döngü böylece devam edecek. Bu evrensel evrim döngüsü işte. Dolayısıyla e, yaratıcı da yok edici de evrenin ta kendisi. Ve insan aklı evrenin e, tezahürü. Yani kah çıkarım aleme e, işte seyrederim, kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni sözlerinde bunun şeyi var, tasavvuf felsefesinde bunun e, şifreleri, kodları var aslında. Ama bizim insanlarımız e, bu evangeliklerin rüzgarına kapıldıkları için dincilerimiz bunu algılamaktan biraz acizler. Bu tarih boyunca da bunun garip örnekleri olmuş işte, Hallac'ın derisini falan yüzmüşler ki Sufidir Hallac. E, işin aslı nedir? Dediğim gibi yaratıcı da yok edici de evrenin ta kendisidir. Ve evrim evrensel bir döngüdür. Bunun üstüne basarak söylüyorum. Farklı düşünenlere de saygı duyuyorum. Onların görüşü öyle olabilir. Buraya da yorum yazabilirler. Beğenebilirler videomu veya e, ters hareketle dislike yapabilirler. Anlatabiliyor muyum? Onlara da saygım var. E, film eleştirim bu kadar. Evrime sıçradık, evrene sıçradık yani. Elimizde değil çünkü. Filmi anahtar olarak kullandım. Şimdilik e, bu kadar. İyi geceler dilerim. Beğeni veya yorumlarınızı bekliyorum.